Cüneyt. Cüneyt hemen gitmen lazım hadi.
Ya niye gidiyorum canım?
Ya Cüneyt sessiz ol biraz. Bak hadi hemen gitmen lazım. Ortadan kaybol hadi.
Ya çıkarız neyse durumu anlatırız. Adam anlayış gösterir. Ne var bunda?
Ya sen delirdin mi? Kafayı mı yedin? Hadi ne olur git hemen. Hemen çık hadi.
Nesrin, gitmiyorum.
Nesrin! Nesrin burada mısın? Nesrin! Allah Allah. Buraya gelmedi mi acaba? Nesrin!
Cüneyt Allah aşkına. Allah aşkına adama ne diyeceğiz? Yani biz akraba değildik. Yalan söyledik mi diyeceğiz? İkimiz de işten oluruz. Hadi ne olur git çık.
Bir şartla. Akşam benimle dışarı çıkarsan giderim.
Tamam. Tamam ne istiyorsan yapacağım. Dışarı çıkacağım, sinemaya gideceğim. Her şeyi yapacağım. Yeter ki git bir an önce. Bak yemin ederim ömrümden ömür gitti. Hadi ya. Kerim. Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Rica ederim.
Burada olduğumu nereden anladın?
Ee, dün akşam Zeynep'te kalmayacağını düşündüm. Geceden de bana kızgın olduğun için gelip burada kalacağını tahmin ettim.
Yani yalnız kalmak istedim. Eğer burada olacağımı söyleseydim...
Tamam, önemli değil. Bir şey soracağım, kahvaltı yaptın mı?
Hayır. Ama eve gitmem gerek. Evde yapılacak bir sürü iş var.
Ben de erken çıktım bugün. Hiçbir şey yemedim. Çıkıp güzel bir yerde iyi bir kahvaltı yapalım mı?
Yani çok isterdim ama eve gitsem daha iyi olacak. Kerim, yani bu arada çiçekler için çok teşekkür ederim. Çok güzeller ama eve götüremeyeceğim. Burada bırakmak zorundayım. Anlayışla karşılayacağını düşünüyorum.
Tamam, peki. Ben seni yakın bir yere bırakayım o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.